Herkese günaydın arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bizim için kahvaltı vakti saat on buçuk. Kayınvalidem birazdan ilaçlarını içecek. Hemen şöyle kahvaltılıkları çıkardım. Duru'yla ikisine şöyle kıymalı yumurta yaptım. Duru'ya biraz patates kızarttım. Kayınvalidem kızartma yemiyor. Kolesterol olduğu için hatta yumurta bile yapma dedi ama dedim ne yiyeceksin bari kıymalı yumurta yapayım. Şöyle kahvaltılıklardan çıkardım. Ben kendime farklı bir şey yapıyorum. Onu da size gösteririm. O yüzden böyle arkadaşlar bizlere afiyet olsun. Onları da şimdi buraya çağırayım. Güzel çayları doldurayım. Kahvaltımızı yapalım. Burada da taze ekmeğimiz var. Bu da benim kahvaltı tabağım. Çiyalı puding arkadaşlar. Sütle çiyayı akşamdan e, ıslatıyorum. Böyle şişiyor. Çok güzel oluyor. Üstünde muz var. iki tane hurma var. Bir de iki tane ceviz var. Çok güzel oluyor. Böyle göründüğüne bakmayın. Şöyle mama gibi oluyor yani. <laughs> Çocuk maması gibi ama tatlı bir şey. Güzel.
Evet anne, çocuk maması gibi.
Evet, güzel. Hadi yedin mi? Hadi bakalım, afiyet olsun. Annem de gece rahat uyumuş çok şükür. Azra'nın yatağında yatmıştı. Uykusunu almış yani. Niye bakıyorsun babaanneye? Duru sana bakıyor baksana. <laughs> Ne oldu?
Ee, ama ben yiyorum.
Babaanneyle yatacaktın hani?
Ben yiyorum, sen yemiyorsun.
Hadi ye kızım. Hadi afiyet olsun. Hadi ye kızım. Kahvaltılar yapıldı. Tam sofrayı kaldıracaktım. Baktım kayınpederim geldi. Hemen ona çay doldurdum. Ben dedi kahvaltı yaptım. O zaman dedim pasta vereyim sana, sen seversin. O şimdi tatlı yiyordu. Biz de nereye gidiyoruz? Aşı sever Rıza beni aşırı, aşıya götürüyor. Ee, randevumuz biliyorsunuz geçen hafta almıştık. Olamadık kalabalıktan. Sabah saatlerine alalım dedik. Şimdi devlet hastanesine çıkıyoruz. Hemen bu, bizim bu e, iki sokak yukarıda zaten yakın. Kayınpedere de dedik sen bunların yanında dur, ne olur ne olmaz. Aslında kayınvalidem çok iyi maşallah, güzel de uyumuş. Şimdi ilaçlarını içiyordu. Baba dedim yanlarından ayrılma gene de biz hemen aşımızı olup gelelim dedim. Tamam dedi o da. Gelirken hemen şu bir manava uğrayacağım. Sebze bir şeyler alayım. Bugün bakalım ne yaparız. Yemek kuru fasulye var ama kayınvalidem yemiyor onu. Artık ne istiyorsa ondan pişireceğim. Hava da bir soğuk, yağmur gelecek gibi. Üşüdüm valla. Değil mi? Bir, bir kar soğuğu gibi bir şey var.
Karda Perşembe Cuma kar diyorlar ya.
Öyle yani. Aşıya gidiyoruz arkadaşlar. Dördüncü doz son inşallah. Gerçek.
Yok, bir doz daha çıkar.
Bir doz daha mı çıkar?
Tabii şu Biontech'ler üç doz oluyor ya.
Ay.
Hemen çıkmaz ama ya.
Ay bugün kolum kötü olmaz inşallah ya.
Yok, ikinci doz o kadar olmaz gibi.
Ne bileyim. İlk iki gün falan kolumu kaldıramamıştım. Geç, geçen ay olduğum.
Olduktan sonra biraz hareket hareket ettir. Hareket ettirince o biraz şey olur. Kendine gelir.
Öyle işte.
Evet, bu hastane.
Evet, yılların devlet hastanesi. Ben burada doğmuşum arkadaşlar. otuz, otuz iki sene önce seksen dokuz yılında Elif burada doğmuş, bakınız. Annemi buraya getirmişler doğuma. Rahmetli halamda kalmış o zaman annem. Doğumunda hep halam varmış yanında. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Bu hastane kaç senelik Rıza? Yani Zonguldak'ın ilk hastanelerinden.
Bazı yerler tarihi eser gibi duruyor.
Aynen öyle. İçi, içi şey gibi, Hababam sınıfının içi gibiydi bir ara.
Ee, bazı yerler öyle.
<laughs> Tarihi eserdi. Bir de annemlerin orada sigorta hastanesi var.
Eski bayağı var.
Burası devlet hastanesi.
Artık burası ek bina diye geçiyor mu?
Ha, aynen, oraya bağlı ek bina diye geçiyor.
Evet.
Şurada da bizim hemen karşıda sağlık ocağımız var.
Bak bunlar şey var.
Heh.
Bunlar tarihi işte.
Evet.
Baksana.
Kaç senelik. Gerçi bunlar yine boyanmış, tadilat görmüş hali yani.
Eski yapı. Tabii de.
Dökülüyordu burası bir ara.
E şimdi biz arabayı nereye park edeceğiz işte.
İleri bak bakayım. Şu sağlık ocağının orada var mı?
İleri bakacağız.
Bak bakayım.
Ha, bakacağız. Bakacağız tabii.
İnşallah kalabalık değildir ya.
Ha?
Gene olamazsak. Kalabalık mı? <laughs> Yine mi kalabalık? Bak bakayım.
Yok.
Yok mu? Form dolduralım. Yazın da ne güzel Rıza. Senin yazını ezelden beğenirim ben. Çok güzel. Benim formumu da doldurdu.
Beğenmeyen var mı?
Yalnız T C'mi ezbere biliyor. Sizin eşiniz de T C'nizi ezbere biliyor mu arkadaşlar?
Evet.
Dördümüzün T C'sini biliyorsunuz ha.
Evet.
Vallahi. Hadi bakalım.
Hadi. O boş bir şey.
Ha iyi. Ah Allah'ım. <laughs> Boşmuş gerçekten. Evet, hayırlısıyla olduk bakalım dördüncü dozumuzu. Allah'tan kalabalık değilmiş, hemen girdik içeri de. Şimdi gidiyoruz. Rıza Bey işe, ben eve arkadaşlar.
Evet. Aynen. Bak sen evdesin, ben çalışmaya gidiyorum.
<laughs> Bugün bir şey olmaz. Ertesi günü ağrı yapıyor.
Ya en fazla ağrı yapacağım.
İlk gün, ilk gün bir şey yapmıyor ki.
Bana o kadar yapmadı, sana yap.
Ben şimdi site manavına geldim. Rıza iki dakika beklesin. Buradan bir şeyler alacağım arkadaşlar. Brokoli falan alacağım. Buraya bayağıdır gelmemiştim biliyorsunuz. Eskiden daha sık geliyordum ama pazara gidiyorum ya her hafta. Abla da diyor dur dur çekme düzelteyim diyor. Her şeyi taze koymuşlar bakın. Hemen şuradan alalım yeşilliklerimizi. Brokoli var değil mi abla? Brokoli var. Eve geldim arkadaşlar. Rıza hemen iş yerine döndü tabii ki. Öğle paydosuydu zaten. Şöyle biraz pırasa kestirdim. Domates aldım. Salatalık almamışım. Aynen salatalığım vardı evde. Brokoli e, haşlayacağım ona patatesle birlikte. Bunu yoğurtlu yiyecek. Bir de haşlanmış patates istiyor. Öğlen böyle iki gibi falan atıştırırım dedi. İlaç saatine göre zaten. Bir tane kıvırcık aldım. Böyle arkadaşlar bulaşıklarımı halledeyim. Birazdan yine görüşürüz bakalım.
Şöyle dört beş tane patatesi haşlamaya koydum. Bunlar haşlansın. Sonra da brokoliyi koyacağım. Çorba da ne istiyorsa ona çorba yapacağım arkadaşlar. Hangisini içer? Mercimekle tarhanayı dokunuyor diyor. Bakayım başka ne isteyecek? Ona göre artık yaparım. Bulaşık makinamı çalıştırdım. Dolmuştu. Elde yıkanacakları da hallettim. Şimdi buraları bir süpüreyim. Her yer bakın kırıntı. Pastanın o şeyi falan dökülmüş, kakaolu üstü. Duru sağ olsun yerken bir yandan tabakla geziyor. Buraları bir süpüreyim. Ondan sonra elimle güzel fayansları sileyim. Mutfağı süpürdüm. Salonda şöyle bir alayım. Aferin sana. <laughs> Bakıyorsun babaanneye. Hı?
Evet, bakıyorum.
Simli taytını giydi gene. Gene simli taytını giydin Duru.
Hadi ule babale.
Ev süpürme işi bitti. Kayınvalidem uyuyakaldı arkadaşlar. Televizyonun sesini de kıstım. Daha acıkmamış zaten. Un çorbası yapar mısın dedi. Patatesler haşlandı. Salata da yapacağım. Şöyle önce şehriyelerimi kavuruyorum. Birazdan tereyağlı un ekleyeceğim. Şöyle üç buçuk yemek kaşığı kadar un koydum. Tuzunu ekledim. Güzel unu da kavuracağım. Sonra suyla açacağım bakalım. Bir dört beş dakikadır kavuruyorum. Kokusu bayağı çıktı. Çorbamız kıvam almaya başladı. Çok da güzel koktu tereyağlı un. Şehriyeler pişene kadar altını kapatmayacağım. Çok da koyulaşırsa sıcak su ekleyeceğim. Bu böyle tavuklu da çok güzel oluyor ama böyle sade seviyorlar. İlaçlar bayağı uyku yapıyor. O yüzden tekrar dalmış. Ben de hiç kaldırmadım. Şöyle kendime yeşil çay demledim. Elma yiyeceğim. Suyum da burada. Bunu izliyordu aslında ama dediğim gibi uyuyakalmış Kadir Ezildi'nin programına. Neyse ben de bakıyorum. Duru da içeride odada bütün oyuncakları dökmüş. Oyuncaklarla oynuyor bakalım. Kayınvalidem uyuyakalmıştı gördünüz. Şimdi uyandı, artık yemek yiyecek. Patateslerin bir kısmını böyle salata gibi istedi. Biraz daha var, akşam acıkırsam onu yerim dedi. Böyle salata hazırladım ona. Pilavım burada sıcacık. Çorbayı zaten yapmıştık. Ay nasıl çarptım. Çorbamız da çok güzel görünüyor.
Yemeğimi de ısıttım. Dünden kuru fasulyem vardı. Kaynattım onu. Pilav üstü yiyecek bunu salatayla birlikte. Önden çorba içeyim dedi. Brokoliyi istemedi. O yüzden artık haşlamadım. Onu da yarın yaparsın Elif dedi bana. Yarın ya karnabahar yemeği yaparım ya pırasa yaparım. Ya da brokoliyi haşlarım. Artık ne istiyorsa. Hatta bir ara köfte yoğurayım dedim. İstemedi. E, gidip kıyma alacaktım. Yarına bakacağız artık. Yarın ola hayrola. Ben şimdi onun yemeğini hazırlayayım. Karnını doyursun. Saat dörde geliyor. Evet, neredeyim arkadaşlar? Yürüyüşe geldim. Saat beş oldu. Rıza az önce geldi. Dedim Rıza ben bir kırk beş dakika yürüsem hem de bir hava almış olurum. Başım ağrıyordu. İlaç aldım, geçti. Şu an kolumda bir şey yok. İnşallah yarın kolum falan ağrımaz. O da tamam yürü gel ama yağmur gelecek Elif dedi. Gerçekten de hava kötü. Yağana kadar biraz yürüyeyim, açılayım, iyi gelir. Herkesin karnı tok zaten. Ben de akşam altı buçukta falan yerim. Yemek işim de yoktu. Çıktım geldim valla. Aslında böyle kafam, kafam dağılsın diye çıktım. Halamın kızıyla konuştuk. Ankara'dalar. Halam biliyorsunuz kanser hastası. Sesi çok kötüydü. Çok ağladı. Yani çok detay vermek istemiyorum ama umut yok yani arkadaşlar. Maalesef o kadar hızlı yayılıyormuş ki vücuduna. Bir haftadır Ankara'dalar. Kemoterapi vermeye çalışıyorlar ama kemoterapi bile sonuç vermiyor. Ameliyatı zaten iptal etmişlerdi. Bütün vücudunu sarmış. Artık boğazında da değil, her yerine sarmış. Rabbim yardımcısı olsun gerçekten. Buradan sadece dua etmekten başka hiçbir şey yapamıyoruz. İki kızı da yanında Ankara'da hastanedeler, özel bir hastanede. İkisi de refakatçi olarak bekliyorlar. Ne diyordum? Telefon çaldı. Annemle konuştuk da. İki kızı da yanında bekliyor çünkü tek kişi baş edilebilecek gibi değilmiş. Ee, iki büyük kızı. Sesleri çok kötü. Zaten her gün her dakika aramak istemiyoruz. Telefonları susmuyormuş. Diğer kuzenimden bilgi alıyoruz işte. Oğlu geldi Suriye'den, görevdeydi. Ee, oğlu biliyorsunuz astsubay, daha önce söylemiştim. Suriye'ye görevli gitmişti. Bir ay izin almış, artık bir ay izin kullanacak. Çok zor bir durum. Rabbim önce evlatlarına bağışlasın, sonra bize diyeceğim ama bilmiyorum ne olur arkadaşlar. Hatta şu anda e, diğer halamlar da Ankara'ya gittiler. Fatma halamı biliyorsunuz, e, YouTube kanalı var. Tanıyanlar mutlaka vardır. Dilek ablam Fatma halamı aramış. Teyze demiş, yanımıza gelsenize, biz çok korkuyoruz. Doktor bize her an her şey olabilir dedi demiş. Teyze gelsenize demiş onlara. Onlar da Ankara'ya gitmişler.
Hepsi orada bekliyorlar. Çaresiz bekliyorlar yani. Neyse ağlamayacağım. Az önce çok ağladım çünkü. O yüzden de biraz başım ağrıdı. Yani Dilek ablamla konuştuktan sonra çok kötü oldum. Rabbim yardımcıları olsun. Biraz böyle açılayım diye geldim. Öyle arkadaşlar, bu kanser illetini Allah'ım kimseye vermesin. Biz bunu ikinci kez yaşıyoruz. Bir halamı kanserden kaybettik. Kan kanseriydi. Bir halam daha kanser. Çok zor. Saatler sekiz buçuğu gösteriyor artık. Çay yapma vakti arkadaşlar. Yürüyüşten geldikten sonra mutfağı toparladım, makinemi boşalttım. Bir saattir falan da oturdum böyle yorumlarınıza baktım. Şimdi çayımı da demleyeyim. Duru'yu uyutacağım.
Bak.
Tamam kızım, bırak onu. Uyuyalım mı artık?
Alo.
Neden hayır? Tamam, onu bırak, şarj olsun babaannenin o. Hadi gel.
Alo.
Uyuyalım artık hadi.
Şurada.
Sonra mı uyuyalım?
Hayır, İhtiyacı, ihtiyacı şişekten içeceğim.
Şeftali mi içeceğim? Meyve suyu mu?
Evet.
Hiç o ağzın beş dakika boş durmasın. beş dakika. Hadi gidiyoruz, gel.
Alo.
Tamam.
İlaç.
Çocuklara ilaç yasak.
Habire ilaçların başına gidiyor. Habire bir de üstünü örtüyor. <laughs> Süre, sürekli geliyor üstünü örtüyor babaannesinin.
Pembe pembe diyor.
Hayır, bakın.
Hadi ört üstünü ört. Üşüyor muymuş? Hey Allah'ım ya.
Ben babalar da yapacağım.
Onunla mı yatacağım? Pijama moduna geçtim arkadaşlar. Duru'yu uyutacağım. Saat dokuza geliyor. Biraz aslında uyuyası yok ama bilmiyorum, bir şansımızı deneyeceğiz değil mi Duru? Bir şansımızı deneyelim. Çay demini almıştır. Çay vereyim bizimkilere. Tatlımız da var dolapta. Akşam kayınpederim de geldi. Sen, sen yemedin ki onu. Ee, akşam kayınpederim de geldi. Ona da eve giderken bir tabak dolusu pasta verdim. Ee, böyle yani arkadaşlar. Artık vedalaşalım. Bugün öyle hem ağlamaklı hem böyle karışık bir video oldu aslında. Yani devam bile etmeyecektim videoyu. Hani öyle düşünüyordum ama neyse artık. Vallahi hala e, halamın kızıyla konuştuğum o telefon görüşmesinde kaldım. İnanın hala etkisindeyim. Onun ağlaması kulağımdan gitmiyor. Çok çare, yani çok çaresiz bir konuşmaydı. Hala etkisindeyim. Yani Bilmiyorum. Bilmiyorum ne olur arkadaşlar. Allah'ım yardımcısı olsun gerçekten. Rabbim kimin ne sıkıntısı varsa, kimin nerede ne ağrısı varsa dindirsin. Çok zormuş gerçekten. Neyse. Gideyim artık. Yarın inşallah görüşürüz bakalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.